Normal misin? Hadi gel test edelim. En az 5 parmağını indirirsen normal sayılırsın ama son soruda çok fazla kişi parmak indirecek. Hazırsan başlıyoruz. Yabancı birini uzaktan görüp arkadaşın san ıp seslendiysen bir parmağını indir. Telefonunu bir yere koyup kaybettin sandıysan bir parmağını indir. Sabah uykulu evden çıkarken ayakkabını yanlışlıkla ters giydiysen bir parmağını indir. Telefonunu elinden düşürdüysen bir parmağını indir. Uykudan sıçrayarak uyandıysan bir parmağını indir. En sevdiğin oyuncağın kayboldu sanıp yenisini aldıktan sonra tekrar bulduysan bir parmağını indir. Aceleyle dışarı çıkarken anahtarını almayı unuttuysan bir parmağını indir. Paylaş ve WhatsApp'a bastığında ilk çıkan kişide de bunların en az 3'ü var diyorsan bir parmağını indir. Videoyu beğenip kanala abone olduysan bir parmağını indir. Okula geç kaldığında elini yüzünü yıkamadan koşturarak evden çıktıysan bir parmağını indir. Testin sonucuna göre sen kaç parmağını indirdin? Hadi yoruma yaz bakalım.